Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soygunculuk yapacağız. İlk öncelikle kanalıma abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Eğer bu videonun ikincisinin de gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve biz de minnoşumuzla ikincisini getirelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle küçülmemiz lazım. Küçülelim ki bizi kimse fark edemesin. Ve hemen malzemelerimizi alalım. Eve girmek için bu lazım olacak. Ve tabii ki de yatak lazım olacak. Yatak demeyelim de küçücük bir şey. Kamp yatağı diyelim. Ve bomba lazım olacak. İlk evimizden başlayalım. İlk evimiz böyle bir şey. Sahibi orada. Zor olacak sanırım. Evet, sahibi şu an orada ve ben eve giremedim. Ev çok şey olduğu için arkadaşlar çok kötü. Sahibi beni görmedi ve ben eve girişimi yaptım. Bombayı patlatmam lazım sadece. Patlattım. Ve kaçtım. Evet arkadaşlar, birinci görevimiz başarılı. İkinci evimize gidiyoruz şimdi de. Aylin niye bir ev? Aylin Türkmüş. Ve hemen kasasını soyacağız. Çok eğlenceli bir şey olacak. Çok seviyorum. Özellikle böyle banka soymakları. Evet. İkinci kasamız. Çok ses çıkartıyor. Evet. Şimdi galiba Dina. Arkadaşlar bu arkadaşlarımızın kasasını patlattığım için bu videodan da tabii ki de özür diliyorum. Yani bir video çektiğim için böyle yapıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Ve bu kasamızı da patlattık. Şimdi bakalım başka bir yerlerde ev var mı diye bakıyorum. Başka evimiz yok mu? Ama niye? Galiba arkadaşlar buradaki bir kişi ev alacak. Bakalım. Evet arkadaşlar şu an ev almasını bekliyorum. Hadi alsana ev. Evet arkadaşlar evini aldı ve ben evin içine girdim. Şimdi arkadaşlar bir şey şimdi. Beni gördü, beni gördü. Arkadaşlar banlanırsak çok küserim. Lütfen arkadaşımız banlamasın bizi lütfen. Ya. Evet şu an saklandım. Ve evini patlattım. Bakalım bu arkadaş bizi fark eder mi?
Evet, arkadaşımız bizi fark etmedi. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka ev olmadığı için videoyu kısa yapabildik. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videonun ikincisi gelmesini istiyorsanız hemen yorumlara yazın. İkincisini getirelim. Sizleri çok seviyoruz minnoşumuza. Bay bay.